Birlikte ne videosu çekiyoruz kanka?
Abi bu sizlerle birlikte çok istediğiniz bir video.
Evet. Siz atmadınız ama biz sizi kıyadık. Çekeceğiz. Siz de bize abone olun. Ta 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 ta! Kahve videosu.
Arkadaşlar sizin şey olduğunuzu düşündük. Yani sizin bu video çok beklediğinizi düşündük arkadaşlar.
Evet. Sizi düşündük arkadaşlar. Siz de bizim için abone ve like atmayı unutmayın.
Cuma'ya kadar bekleme, bekleyemezsiniz diye düşündük. Abone ve like atın arkadaşlar o yüzden.
Evet. Şöyle. Şimdi arkadaşlar köye gideceğiz. Sizlerle birlikte.
Köy yok.
Köy şu taraflarda.
Ama köye gitmek çağrıyı çok etmez.
Evet. Şimdi şöyle uzaktan gösterebilirsem şöyle bir blok, blok koyalım. Bir güzel.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kanka bir kapı alacağım arkadaşlar. Bir kapı alacağım bakın. Niye biz köy yapmadık biliyor musunuz?
Ay şey değil.
Arkadaşlar burada biz niye şey yapmadık arkadaşlar? Niye köylünün oraya yapmadık? Çünkü köylü aç kapı aç kapı yapıyor. Benim başım ağrıyor. Arkadaşlar sizin de ağrıyor mu yorumlara yazın değil mi kanka?
Benim çok ağrıyor.
Benim çok ağrıyor. Ha beni deli ediyorlar.
Bakın ağrıyor diyenler abone olsun. Ağrımıyor diyenler like atsın. Hep ağrıyor de ağrıyor diyesiniz, hepsini yapın.
He arkadaşlar peki her Minecraft'ta girdiğimde ağrıyor derseniz yorumlara yüz bin yazın arkadaşlar, yüz bin. Yorumlara yüz bin yazın.
Şimdi size için bir şey yapacağım.
Her Minecraft'ta girdiğinizde öyle yapıyorsa yüz bin yazın. Bu kadar.
Minecraft'ta öyle vallahi. Köye geldiğimde özellikle.
Çok az yorumumuz var.
Olması lazım ama ekmiyor herhalde. İyi, şunlara dikkat.
Geldi.
Şunlara dikkat. Islık çalın arkadaşlar. <laughs>
Ama ki adam kendisini <laughs> öldürdü.
Önce
Evet, iki dakika sonra bu videoya görüşürüz diyeceğiz.
dakika oldu zaten.
İki dakika. Bo boyamaya bir basabilir miyim? Eline, eline bir şey bas.
Hayır bas. Hayır basma ona.
Hayır boyama boyama.
Ya basmaya gerek. Arkadaşlar gökten böyle gök gözüküyor. Göklerde kartal gibi.
Dur bas.
Ne yapacağım o yana?
Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Durun be.
Tamam.
Hmm, hangi renk? Siyah olsun. Arkadaşlar bakın.
Şu bir ağaç değil mi? Hadi bakın. Ağaç nasıl yazılıyor? Bunu herkes bilir. Bu siyah koyun var ya. Bakın arkadaşlar, Kabe siyah. Koyun siyah. Ağaç zaten yeşil. Koyunla Kabe'nin rengi niye aynı?
Bak burada da koyun var. Şuradan geçti.
Şüpheliyiz arkadaşlar. Yes, şüpheli.
Ne koyun yoktu ki, şurada vardı.
Evet, sizin kameranız bile siyah arkadaşlar. Buna şimdi dikkat edin.
Evet öyle.
Arkadaşlar şu yoldaydım ya.
Şimdi ona da
Nerede siyah?
kamera bile siyah. Aa bak ne siyah.
Evet.
Bakın bu da siyah mı arkadaşlar bu?
Durun arkadaşlar. O yeşil herhalde.
Neyse devam. Aa!
Evet durun bakalım buralarda siyah bulabilecek miyiz?
Aman yok. Aa siyah. Siyah.
Kameramız battı.
Bu da siyah. Bu da siyah.
Arkadaşlar kamera battı.
Neyse düzeltelim. Bekle düzeltelim tamam.
Okay.
Arkadaşlar ıslık çalamıyorum diyenler like atsın, like yani.
Ama çalıyorum diyenler abone olsun. Ama hiçbir gün çalamayacağım abi ben herhalde diyenler yorumlara yüz yazsın. Ama ben her gün çalacağım abi diyenler, bebekken bile çalıyorum abi diyenler
On bebek değil mi?
şey yazsın arkadaşlar. Ben her gün çalıyorum.
Şimdi arkadaşlar buradan atlayacağız.
<laughs> Öldü deli salak öldü.
Evet, deli.
Burası neresi?
Steve. Steve. <laughs> Hemen gidiyorum.
Çölde. Çölde.
Köyden geçtiğimizde. Sen biliyor musun?
Hangi?
Biliyor musun? Aha.
Ha, çölün dağlarını geç. Ha.
Köyün dağlarını geçtiğimde. Arkadaşlar yolu çok iyi biliyorum.
Ama durun bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Dur bir burada durakla.
Ay ay arkadaşlar burada duralım. Bakın. Şu at ve köylünün yengine bakın.
Arkadaşlar bakın. Bak şöyle dur.
Allah'ım.
Arkadaşlar bakın. Köylüye bak.
Siyah.
Sim simsiyah.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lan ne geliyorsun oğlum üstüme? Manyak ya.
O köylüleri koydular.
Üstüme geliyor bir de.
Arkadaşlar ben golem.
Lan bu ne? <laughs> Lan bu ne?
Ne? Oğlum iki bin yirmi beş sürümünde kalmış köylü gördük az önce.
Arkadaşlar kesinlikle ölürdüm bu yere çıktığımızda.
Bir dakika.
Aa yana yapmışım.
Hı?
Yan yan bam.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi Kabe'yi size tanıtacağız.
<laughs> Arkadaşlar siz hiç şey yapmamışsınız. Kardeş kalbi videosuna abone olmamışsınız. Şaka şaka.
Evet arkadaşlar gezelim.
Ay çok tatlı değil miyim? Ben, ben çok şiirim değil mi arkadaşlar? Ben çok tatlı bir insanım.
Seni görmüyor ki onlar.
Hadi beni görmüyorum diyenler iki yazsın. Beni seni görmüyorum abi diyenler üç yazsın.
Evet arkadaşlar içine giyelim. Allah kanka Allah'ını seversen bu sana ne yaptın buraya?
E bunlar pudu bak pudular.
Tövbe.
Ay ay.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Sağ solda iki tane video var. Tıkla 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 tıkla.
Sağ solda iki tane video var. Tıkla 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 tıkla. Tıklama tıklama. Şaka arkadaşlar yok.
Hadi tıkla.
Görüşürüz.
Görüşürüz. iki bin
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
iki bin yirmi altıda görüşürüz.
Ne alaka? Görüşürüz.